Yeah. Üç altı kartel. Ya kriminal. Yeah. Ah. Yeah. Check. Hadi sokakla kıyaslan. Özet bitti bir aslan. Çizim bitti diyagram. Mermi bırakmaz yattan. Dostum doğru gördüm dünyam siyah lan. Sahalarda maç mı? Kaç. Su dağlara taştı. Kaç. Bir gecede beyazladı saç. Üç altı hızlı yaşam hayatımız rush. Emirlerle çalış yok barış. Biz karalıyız tehlikede bir yok yarış. Piyasanız yine soğuk almış. Damarına sokağa yüksek doz alış.
Dünyaya çok kandım, soğuklara katlandım. Aynasızlar takipte, ölümsüz yok teslim.
Yeah. Artık sizlere yok prim. Massaka Avrupa'da king. Türkçe rapte bizi sözeltim. Rakip mi he? Söyle kim söyle kim? Artık sizlere yok prim. Massaka Avrupa'da king. Türkçe rapte bizi sözeltim. Rakip mi he? Söyle kim söyle kim?
Hayatın rengi belli, rahmetli babam derdi. Gerçekler kalbi deldi, yaşamda yok teselli.
Evime kapıdan gir, maskele yüz gizlenir. Dereceyi düşür şehir sislenir. Evet rapim işlenir, sokağı istediniz, alın size birebir. Kitleye bak kanser, ölüp vurdum hançer. Yürü gel bir vahşet var mahşer. Gangsta mı sen dantel, bilim artık tam ne? Zehir basar akrep, akrep. Artık sizlere yok prim. Massaka Avrupa'da king. Türkçe rapte bizi sözeltim. Rakip mi he? Söyle kim söyle kim? Artık sizlere yok prim. Artık sizlere yok prim. Türkçe rapte bizi sözeltim. Artık sizlere yok prim. Massaka Avrupa'da king. Türkçe rapte bizi sözeltim. Rakip mi he? Söyle kim söyle kim?